15 Temmuz Derneği ve Elazığ Valiliği tarafından şehit ailelerine yönelik Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi gösterimi gerçekleşti.
15 Temmuz Derneği tarafından her ayın 15'inde 251 hatim programı kapsamında şehit aileleri için Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi gösterimi gerçekleştirildi. Etkinliğe Elazığ Valisi Ömer Toraman, 15 Temmuz Derneği Genel Başkanı İsmail Hakkı Turunç, Elazığ Protokolü şehit yakınları ve gaziler katıldı. Vali Ömer Toraman şehitleri rahmetle andı.
Bu vesileyle bir defa daha bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların aileleri milletimize ve devletimize emanet. Bizler onların kahramanlıklarını, fedakarlıklarını unutturmamak için gayret göstereceğiz. Bütün çabamız bu yönde. 15 Temmuz Derneğimiz de bu çerçevede güzel faaliyetler yürütüyor. Bu ayki faaliyetlerini de Elazığ'da icra ettiler. Ben kıymetli başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine tekrar Elazığ'ımıza hoş geldiniz diyor. Teşekkür ediyorum.
15 Temmuz Derneği Genel Başkanı İsmail Hakkı Turunç, Elazığ Valiliği ev sahipliğinde Elazığ'da güzel etkinlikler yapıldığını kaydetti.
Yine bir anlamı ve ruhu olan bu filmi izleyeceğiz. İnşallah buradan da alacağımız mesajla milletimiz adına, devletimiz adına, geleceğimiz adına, bu topraklar adına duygularımız daha da üst noktaya çıkmış olacak diye düşünüyoruz.